Bu tür kura törenlerinin şehrimizin normalleşme noktasında hızla mesafe kat ettiğini ve bu manada da şehrin ihyası ve inşası noktasında da elimizi, hepimizi elini güçlendirecek, mutlu edecek gelişmeler olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Çok şükür hemen her hafta bu konteyner çarşılarla ilgili, geçici esnaf çarşılarımızla ilgili bu tür kura törenleri oluyor. Bu da bize gerçekten bir motivasyon sağlıyor. Bir taraftan da tabii ki çok iptidai şartlarda vatandaşlarımızın kendi faaliyetlerini yürütme arzusu içerisinde olduklarını görüyoruz. O da kent estetiği adına, şehir açısından hoş da bir görüntü olmuyor. Bunların da bir normale biniyor olması gerçekten önemli. Tabii burada kent merkezinde tamamlanması arzu edilen, taahhüt edilen veya planlananın yüzde seksen sekizinin ve e, ilçelerde de yüzde seksen beşinin, ortalamasında da yüzde seksen altısının e, gerçekleşiyor olması, gerçekleşmiş olması önemli. Darısı geri kalan o yüzde on dörtlük ortalama üzerinden gidecek olursak yüzde on dörtlük geçici esnaf çarşılarının kurasına. Değerli kardeşlerim, tabii ki on dört Mayıs günü bir seçim yapıldı. Bu seçimde milletimiz iradesiyle e, mecliste üç yüz yirmi iki milletvekili ile çoğunluğu Cumhur İttifakı'na teslim etti. Millet iradesi bu yönde tecelli etti. Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında da yüzde kırk dokuz buçukta kaldı. Biz tabii ki kırk dokuz buçuk millet iradesine saygı, bu sürekli yirmi bir yıldan beri siyasette, aktif siyasette olduğu AK Parti'nin bu dönemleri içerisinde ilk defa olan bir şey. İlk defa Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tur şeklinde icra ediliyor oldu. Ve bu da aslında ülkemizin demokrasi tarihinin, bu şanlı demokrasi tarihimizin de bana göre önemli bir kazanımı. Biz e, burada e, kıl payı e, kaybettik veya bizi niye desteklemediniz demiyoruz. Bu millet iradesinin bir tecellisidir, buna saygı duyuyoruz. Ama ikinci turu için de milletimizden istikrarın devamı ve bu ülkede e, daha güzel günlerin İnşası ve ihyası konusunda ve de Türkiye yüzyılının tam da kapısı aralanmışken inşallah bunun da tecellisi için çok elzem ve vazgeçilmez olduğunu da belirtmek istiyoruz. Burada hepimize bir görev düşüyor ama ben başta şu teşekkürü Kahramanmaraş'ta hemşehrilerime, değerli basınımız aracılığıyla, sizler aracılığıyla da iletmek istiyorum. Çünkü otuz büyük şehir arasında ve deprem illeri arasında Cumhur İttifakı'na yetmiş bir nokta dokuzluk bir desteğin, yani Cumhurbaşkanımıza verilen desteğin il olarak bizi birinci sıraya yerleştirdiğini, bundan dolayı da müteşekkir olduğumuzu hasreten belirtmek istiyorum. Kahraman kente, Kahramanmaraşlı hemşehrilerime, aziz milletimize de zaten e, bu yakışırdı. Daha iyi iyinin her zaman için karşısındadır. Biz bu yetmiş bir nokta dokuzu inşallah yirmi sekiz Mayıs günü daha yukarılara çıkaralım arzusu içerisindeyiz. Kahramanmaraş'ta olup deprem münasebetiyle ilinizi terk edip gelip oy kullanıp tekrar buradan ayrılıp yirmi sekiz Mayıs'ta geri dönmesini beklediğimiz kardeşlerimize bu gösterdikleri özveri için şükranlarımı sunuyorum. Ama öbür taraftan da bunun yirmi sekiz Mayıs'ta artarak yirmi, on dört Mayıs'ta gelemeyen mazereti veya şu veya bu sahiple seçimde oy kullanamayan kardeşlerimize de inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta oy kullanmaları konusunda davetimi de buradan e, bu memleketin artık bir milletvekili olarak meclise giden bir evladı olarak bunu da yineliyorum. Meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda, Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Sayın Cumhurbaşkanımıza güçlü bir destek alarak yolumuza Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihine altın harflerle geçecek bir seçimle de devam edeceğiz. Ben bir kez daha bu geçici esnaf çarşılarının burada ticari hayatlarını sürdürecek olan bütün kardeşlerime emekleriyle, alın ve akıl teri dökerek çabalarıyla kendilerini istihdam eden, yanlarında yine istihdam imkanı sunan bütün kardeşlerime, sizlere de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Darısı da diğer e, konteyner e, çarşıları bekleyen esnaflarımıza diyorum. Başkanımıza da gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü yüz bir yüz iki günlük sürede böyle yüzde seksen altılara ortalaması gelmiş olan bir konteyner e, kazandırma çabası belediyemiz adına da e, çok çok önemli. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
on üç numara,
Mukaddes Çuka, cep telefoncu.
otuz yedi numara,
Mehmet Akif Gönül, kuruyemiş.
iki numara.
Adem Demir, ayakkabıcı.
Çok şükür ya. Çok. Hayırdır? Ha, sen oda başkanı olarak geliyorsun. Ben de diyorum, şöyle tut da gösterelim vatandaşımıza. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.